Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeni bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Arkadaşlar şimdi geçen videoda bir takipçimden gelen bir görevi yapmıştım. Onun karşılığında Neymar'ı silmiştik maalesef. Şimdi arkadaşlar bir takipçimden tekrardan bir görev gelmiş. Hemen o görevi de size söyleyeyim. Sol ayaklı futbolculardan bir ilk on bir kur. Eğer maçı yenilirsen iki tane futbolcuyu sil o kadrodan demiş. Yani bu kadrodan iki kişiyi sileceğiz. O yüzden bunları çarka koyacağız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde maça geçelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi maçı buldu. Hızlı bir şekilde hemen maça geçelim. Arkadaşlar bizim kadromuz bu şekilde. Şimdi rakibimizin de kadrosuna bakalım hemen. Fenerbahçe kadrosunu kurmuş. İki tane de Enner Valencia ile Crespo da e, güzel olmuş. Güzel oyuncuları var yine. Bakalım şansımıza da böyle bir maç geldi. Haydi hemen maça geçelim. Arkadaşlar şimdi maç başladı. Biraz geç açabildim. Bir sıkıntı çıktı. Ama bakalım. Emre Mor'a güzel bir çalım attık ama kaybettik. Çok güzel vurdu rakibimiz. Kasma da oldu orada ama girmedi rakip. <clears throat> Güzel bir şut çekti Crespo. İnşallah bu maçta yenilmeyiz. Beraberlikte bile oyuncu siliyoruz arkadaşlar zaten. Emre Mor iyi geldi. Güzel sıyrıldık Lionel Messi. Messi ile gidiyoruz. Hulk vurur mu? İyi kestik. Zaten de offside. Futbolcu yok gerçekten. Bek falan bulmak sana imkansız gibi. İyi sıyrıldık. Ama gitmedi yine. Ah be, vurabilsem onun ayağı çok iyi vururdu. Fabian Ruiz kaptık topu. Şimdi Messi'den Muhammed Salah. Muhammed Salah. Koş lan Salah. Salah verdi Ruiz. Hulk. Hulk vur. Hocam. Hocam orada faul yok mu? Golü bulduk arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde rakibimiz orada hata yaptı ama öncesinde zaten bir faul vardı. Kartlık bir faul vardı. Ona rağmen golü bulduk. Öne geçmemiz güzel oldu. Ama bildiğiniz gibi geçen maçta da iki sıfırdan verdik. Yani rahatlığa kapılmamamız lazım. Bek sıkıntı ya. Düşük zaten gücü falan da.
Haydi aslanım kap. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rakip kaçtı. Mis gibi maçı yedi. İkinci bir maça geçelim hemen hızlı bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım geçelim. Arkadaşlar şimdi burada üç çubuklu bir rakip buldu. İnşallah bu da çıkmaz. Çok da yüksek gelmez. Çünkü klasman üçte veriyor iki bin yedi yüz üstü. Tam derecemize göre verdi. iki bin üç yüz kırk beş, iki bin dört yüz on altı. Bakalım inşallah maç keyifli geçer. En azından size seyir zevki verebiliriz. Hep de aşağı bakıyor yani şans yok zaten bizde hayat boyunca da. Rakip de değişik şeyler yapmış. Yoksa kadrosu çok çok sağlam. iki bin sekiz yüz kolektife kadar çıkar. Yani iki bin yedi yüz elli altmış falan. iki bin sekiz yüz yok zaten. Schmeichel falan. Yani bu kadroyu düzenler zaten. Bilerek yapmış o şekilde. Şimdi bakın bir saat bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hileciler kesinlikle banlanmalı ya. Bakın gördüğünüz gibi tam olarak geçirmiş yani. Gerçekten böyle bir taktik görmedim. Büyük ihtimal yenileceğiz zaten de. Çok tehlikeli geldi rakibimiz. Ama gerçekten söylemek istediğim bir şey, böyle, böyle karaktersizler yüzünden e, oyunun tadı zevki çıkmıyor. Yani kası, klasman üçtesin daha, neyin böyle şeyini yapıyorsun ki, taktiğini falan. Keyfine bakarak kas. Ben de kasmayı seviyorum klasman, zevkli oluyor. Ama bu kadar da olmaz ya yeneceğim diye. Çok iyi oldu. Fabian Ruiz verdin. Barbosa sıyrıldık. Ah be, olmadı, sonu gelmedi. Hayır hayır hayır, çek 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 çek, geri çek. Çok iyi kaptık orada Vinicius'tan. İkinci yarı başlıyor. İlk yarıda çok bir pozisyon olmadığı için aktaramadım size. Ama inşallah ikinci yarıda güzel pozisyonlar olur derken çok iyi başlayacaktık da olmadı. Haaland'dan alırsın Alaba, çok iyisin oğlum. Şimdi Barbosa indirirse güzel. Messi ver. Gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Abi. Verdik ama Rüdiger, ama korneri aldık arkadaşlar. Bakalım kornerden bir gol bulursak gerçekten çok güzel olur.
Şöyle bir taktik yapacağım. Sağ ayaklı birini bulmam lazım da bizim sağ ayaklı futbolcumuz yok. Doğru, ben onu unuttum. Şimdi arkadaşlar Camavinga vurabilir mi diye baktım, vuramadı. Hayır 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 hayır. Çok güzel. Ben de sağ ayaklı futbolcu alıyor, arıyorum. Sol ayaklı challenge yaptığımızı unutup da. Hay senin atacağın topa tüküreyim. Şimdi tekrardan o taktiği kullanacağım. Bu sefer ama yapacağım. Şu şekilde bir orta. Abi niye dışı açıyorsun her seferinde? Vur. Ah be, çizgiden çıkarttı. Neler oldu orada? Ya golü buluyorduk ya. Çok saçma bir karambol oluştu ya abi ya. Şuna bakar mısınız? Stoperlerim nerede? Sağ bek, sol bek. Yemin ediyorum çektim ya. Vallahi billahi çekiyorum, tutmuyor ya. Gol yedik. Daha da imkanı yok, dönmez. O golü atamazsan zaten. Evet arkadaşlar, maç bitti, yenildik. Arkadaşlar şimdi yine maçı yenildik. Ben bu sefer şu şekilde yaptım. İsimleri yazmadım da mevkileri yazdım. Mevkilere göre zaten oyuncular bildiğimiz için silebiliriz. Şimdi ilk sileceğimiz futbolcu için çeviriyorum. Bakalım. Gerçekten hiç beğendiğim video olmadı zaten. Her oyuncu çıkıp kaçıyor falan. Sol bekimizde kim vardı? Ee, Potter Camavinga vardı. Camavinga'yı artık verdik bu. Arkadaşlar ikinci futbolcumuzu silmek için şu anda çeviriyorum. Bakalım ikinci futbolcumuz kim olacak? İlk futbolcumuz Camavinga oldu. İkinci futbolcumuz da sol açık futbolcusu Hulk oluyor. Hulk bir Hulk'ı evet sol açıkta oynattım. Hulk oluyor arkadaşlar. Hulk. Hulk'u sileceğiz. İlk bir futbolcumuz Hulk, bir futbolcumuz da Camavinga. Hemen onları da silmeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi silme yerine geldik. Ben iki futbolcumuzu da bulayım hemen. Dur, Hulk'u gördüm. Hulk'a daha yeni şey yaptık aslında. Hulk'u hemen serbest bıraktım arkadaşlar. D P'ler boşa gitti. Bir de Camavinga'mız vardı. Camavinga'mız nerede hocam? Şurada bir yerde olması lazım. doksan üçlük Camavinga'mızı da serbest bıraktık arkadaşlar. İkisini de sildik. Kadroda da göstereyim şu şekilde.
<clears throat> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bana daha çok oyun sildirmek için tek yapmanız gereken e, abone olup kanalıma, videolarımı beğenmek. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.